Bilindiği üzere papaların erkek olması gibi bir zorunluluk bulunmaktadır. Vatikan'ın ve hatta tüm Hristiyanlık aleminin en yüksek mertebeli kişisi olan papalık görevinin vakti zamanında bir kadın tarafından yönetildiğini biliyor musunuz? Katolik Kilisesi'ni yüzyıllar boyunca rahatsız eden hikayenin baş kahramanı olan Papa Joan, İngiltere'den ihraç edilmiş bir ailenin kızı olarak Almanya'da doğmuştu. Papa Joan'ın asıl yükselişi ise Hristiyan misyonerlerle tanışması vesilesiyle gerçekleşiyor. Roma'da kaldığı süre boyunca rahipler ve kardinallerle kendisine geniş bir çevre kuran Papa Joan, çevresi tarafından oldukça sevilip saygı duyulan biri haline geliyor. Böylelikle sekiz yüz kırk yedi yılında Papa Ava vefat edince yerine kilise dışından olmasına rağmen Papa Joan seçiliyor. Ve esnasında hizmetkarlarından biriyle gizli ilişki yaşayan Papa Joan hamile kalıyor ve bu durumu tam dokuz ay boyunca saklamayı başarıyor. Bu olayın ardından görevinden alınan Joan'ın başına nasıl geldiği ve nasıl öldüğüne dair türlü rivayetler dolaşsa da neler olduğu hala tam olarak bilinmiyor.